Bambu ağacı, ekvatoral iklimde yetişen sağlam, dayanıklı ve hızlı büyüyen bir bitkidir. Genellikle iç ve dış mekan mobilyalarında tercih edilir. Bambu yaklaşık kendi ağırlığının iki yüz katı yükü taşıyabilir. altı haftada yirmi yedi metre uzunluğa ulaşır. Bunları neden mi anlatıyoruz? Çünkü bambu bitkisi azmin ve temeli sağlam büyümenin en güzel örneklerindendir. Çinliler bu ilginç ağacı şöyle yetiştirirler. Önce ağacın tohumu toprağa ekilir, sulanır ve gübrelenir. Birinci yıl tohumda herhangi bir değişiklik olmaz. İkinci yılda da tohum yeniden sulanıp tekrardan gübrelenir. Bambu ağacı toprağın dışına yine filiz vermez. Üçüncü ve dördüncü yıllarda da her yıl yapılan işlem tekrar edilerek bambu tohumu sulanır ve gübrelenir ama yine filiz vermez. Çinliler büyük bir sabırla beşinci yılda da bambuya su ve gübre vermeye devam ederler. Ve nihayet beşinci yılın sonlarına doğru bambu yeşermeye başlar. Beş yıldır toprağın üzerinde hiçbir faaliyet göstermeyen bambu bir anda atılım yapar ve altı hafta gibi kısa bir sürede yaklaşık yirmi yedi metre uzunluğa ulaşır. Akla gelen ilk soru şudur. Bambu ağacı yirmi yedi metre boyuna altı haftada mı yoksa beş yılda mı ulaştı? Bu sorunun cevabı tabii ki beş yıldır. Büyük bir sabırla ve ısrarla tohum beş yıl boyunca sulanıp gübrelenmeseydi ağacın büyümesinden, hatta var olmasından söz edebilir miydik? Hayır. O halde bir işi başarmanın bir takım kuralları vardır. Bunlar inanarak işe başlamalı, sabrederek çalışmalı, özverili davranmalı ve işini sevip kaliteliyi üretmeli. Biz Star Çelik Kapı olarak tıpkı bambu ağacı gibi büyüdük. Önce inandık, sonra sabrettik. Ama özverimizi asla kaybetmedik. Kalitemizdense hiçbir zaman taviz vermedik. Beş yıl boyunca firmamıza yatırım yaptık, yaptıkça da kazandık. Bambu ağacı gibi temelimizi sağlamlaştırdık. Şimdi tohum yeşerdi ve saatte iki buçuk santim büyümeye başladı. Bizim de artık dallanıp budaklanma zamanımız geldi. Daha çok çalışarak bizi tercih eden insanların can ve mal güvenliğini korumak en büyük hedefimiz oldu.
Amacımız çok kapı satmak değil, kalitenin ve güvenin adını Star Çelik Kapı yapmaktır. İkinci beş yıllık planımızda sektörün en büyüğü olmaya söz verdik. Yapmış olduğumuz Ar-Ge ve Ürge çalışmalarıyla ilk adımlarımızı atmaya başladık. yüzde sekseni insan gücüne dayalı olarak üretilen kapıların hata oranını sıfıra indirmek, güvenliğini en üst seviyelere çıkarmak ve seri üretim yapabilmek adına yeni teknolojik yatırımlar başlattık. Üretimin yüzde yetmiş beşini makine parkurunda hızlı bir şekilde üretmenin hesaplarını yaptık. Yakın bir gelecekte Star ailesi olarak çelik kapı sektörüne yön veren bir firma olmanın gururunu hep birlikte yaşayacağız. Tüm bu başarımızın altında siz bayilerimiz, müşterilerimiz, işçilerimiz ve bize inancını hiçbir zaman yitirmeyen Türk halkının azim ve emeği vardır. Biz bunları hiç ama hiç unutmayız.